Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, Temmuz 2023'e güçlü bir dolunay enerjisiyle başlıyoruz. 3 Temmuz 2023 tarihinde Oğlak Burcu'nun 11 derecesinde Türkiye saatiyle saat 14.38'de etkili bir dolunay gerçekleşiyor. Anın yükseleni Akrep Burcu'nda ve bu durum biraz krizlerle dolu bir ayı işaret ediyor. Yine Akrep Burcu'nun yöneticisi Mars'a baktığımızda Aslan Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Zor koşulların üstesinden gelmek için biraz enerji harcamak gerekecek. Oğlak Burcu'nun 12 derecesinde Nunki sabit yıldızı vardır. Dolayısıyla bu dolunay bu yıldız etkisinde olacak. Başarma azmi, iyimserlik, sözel ve yazılı yetenek, dürüstlük, dini konulara yönelim, güç, felsefe sevgisi, ödül, konfor, çok çalışma sonrası elde edilen ün gibi güzel etkiler verir. Bu dolunay birinci evinizde, yani yükseleniniz üzerinde gerçekleşiyor. Bu ay daha cesur kararlar alabilir, çok aktif olabilirsiniz. Sizin için engelleri kolay aşacağınız bir ay olacak. Dikkatleri çekeceğiniz bu ay birçok çabanızın karşılığını alabilirsiniz. İnandığınız konularda çok daha tutkulu ve çok daha kararlı hareket edeceksiniz. Hele size yapamazsın dedilerse sizi kimse tutamaz. Birçok anlamda değişim sizi bekliyor. 17 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda 7. evinizde gerçekleşecek yeni ay, eşiniz, ilişkileriniz, ortaklıklarınızla ilgili konularda önemli gelişmeler yaşatabilir. Evinizle ilgili güzel gelişmeler ve sürprizler olabilir. 22 Temmuz itibariyle Venüs Aslan Burcu'nda retro hareketine başlıyor. Bu yüzden 15 Temmuz itibariyle finansal konularda gelişmeler yaşanabilir. Miras, vergiler, bankalar ve bunlarla ilgili gündemler olabilir. Sağlığınıza özen göstermeyi ihmal etmeyin. Gereksiz harcamalarda bulunmayın. Estetik girişimlerden kesinlikle uzak durun diyorum. Hepinize mutlu bir ay diliyorum.